Selamünaleyküm dostlar, videoya hoş geldiniz. Yine hazır sistem videolarından biriyle karşınızdayım. Şu anda tarih dokuz Kasım ve Gençer Gaming'deyiz dostlar. Güzel bir sistemimiz gelmiş, Solis isimli. Ee, hemen sistemimizi inceleyecek olursak içinde Ryzen beş beş bin beş yüz var. Ee, biraz beş bin altı yüze göre zayıf kalıyor. Burada bütçesi yeten arkadaşlar işlemciyle odaklı herhangi bir şey yapıyorlarsa, örnek veriyorum yazılım işleriyle uğraşanlar varsa burada beş bin altı yüze geçmeleri için şu fiyat kabul edilebilir bir fiyat ama bence hani oyun odaklı alacak arkadaşlar beş bin beş yüzde kalabilirler. Ekran kartını zaten besleyecek bir işlemci diyebilirim sizlere. Anakart olarak ben burada şahsen B beş yüz elli M'e geçerim dostlar. En azından dört slot RAM'li olması bizi ileride daha güncel bir anakarta sahip olmuş olacağız. E, zaten ASRock'ta iki tane RAM slotu varken bunda dört tane RAM slotu var. Ayrıca P C I Express dört sıfır destekli. Yani M iki S S D'lerinin hızı üç bin üç yüz yerine hani beş bine altı bine kadar çıkabiliyor. Üstüne de çıkabiliyor. RAM olarak da dostlar burada kesinlikle şu T-Force'un Delta R G B'sine geçmeniz lazım. Hem C L on altı hem de üç bin altı yüz megahertz bayağı sağlam D D R dört RAM'ler. Şu haliyle bile gayet fiyat performans. İşlemcimizi söyledik, anakartımızı gösterdik, RAM'lerimizi söyledik. Ekran kartımıza gelecek olursak R X altı bin yedi yüz X T on iki gigabayt iki K üstüne bir kasa dostlar bu arada hazır sistemimiz şu anda. iki K bir monitörü kullanacaksanız kesinlikle alabilirsiniz. bin seksen p'de her şeyi yüksek ayarda oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaratmaz. Ee, burada isteyen arkadaşlar, e, burada değiştirmeniz lazım. M iki öyle diyeyim sizlere. bir terabaytlık versiyonuna geçiş yapılır mı? Bakayım ne kadar fiyat farkı koyuyor. Yani bin lira fiyat farkı koyuyor. Biraz fazla koyuyor. Bence burada değiştirmeyin. Başka sitelerden alabilirsiniz. Zaten kasaya takmak kolay. Kasamız Vento'nun. Açacak bir kasa. Fena değil. İçindeki power supply'ı görebiliyor muyuz acaba? Hmm. Tam power supply'ını göremedim ama yani adamlar koyduysa muhtemelen şu anda zaten sistemi çalıştırabilecek güçte bir kasadır zaten. Herhangi bir sorun yoktur. Bunu isteyen arkadaşlar teknik destekte konuşaraktan bir sorabilirler içinde ne kadar bulunduğunu. Yani zaten altta varmış, pardon görmemişim. F S P'nin altı yüz elli watt güzel bir power supply. Bu arada F S P power supply olarak, e, Türkiye'deki en iyi firmalardan biri dostlar. O yüzden kasalarda F S P görmek gayet hoş, gayet kaliteli. E, akıma karşı koruması falan filan da var bunların, gayet hoş yani. O on sekiz bin liraya bu şekilde bunu alabilirsiniz dostlar. Hadi bir sonraki sistemimize geçiş yapalım. Evet dostlar, bir sonraki sistemimiz ise İtopya'ya yeni gelen Planet Entry sistemi. İçinde i üç on iki bin yüz F var. Gayet güçlü bir işlemci. i üçün en son neslinin bir altı. on ikinci nesil. Ee, ekran kartımız zaten yukarıda gördüğünüz üzere altı bin altı yüz elli X T versiyonu. X T olması gayet hoş dostlar. altı bin altı yüz ellinin bir üst versiyonu olmuş oluyor X T'lerle birlikte. Anakartımız D D R dörtte Intel'in başlangıç anakartlarından diyebilirim size. Çok güçlü bir anakart değil. Eğer uzun vade hedefiniz varsa, hani sistem beni ileride biraz daha anakart olarak da sağlam olsun, ben düzenlemeler yaparım diyorsanız burada B altı yüz altmış M K, M K'ya geçmeniz şart dostlar.
Ee, sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM'lerimiz var. Ardından bunu değiştirmenize gerek yok bu arada. Gayet yeterli. Burada iki yüz lira farkla isterseniz üç bin altı yüz megahertz'e geçebilirsiniz ama geçiş yapmasanız da olur. Ee, ekran kartımız altı bin altı yüz elli X'e zaten söylemiştik. sekiz gigabaytlık versiyonu bin seksen p'de her oyun oynatacak bir kart. Kasa stoğu bitmiş dostlar. O yüzden burada mecbur olarak buna geçeceksiniz. Zaten altı yüz elli watt gayet önü bir açık kasa olur. Herhangi bir soğutucuya gerek yok. M iki S S D bakımından biraz yavaş bir M iki S S D'miz var. Burada M iki S S D isteyen arkadaşlar değiştirebilir ama fiyat performansını bozmayayım diyorsanız sorun yok. Ben burada şahsen M R D'ye geçiş yapabilirdim. Gerçi bu daha iyiymiş. Bak Goodram'in M ikisi daha güzel. En azından Gen dört hızlı. Bu şekilde dostlar on beş bin liraya gayet alınabilecek güzel bir sistem. R T X takıntınız yoksa on beş bin liraya bu sistemde gider. Daha deminki sistemde gider. Gayet A M D'de sağlam sistemler geldi bunlar. Fiyat performans kralı dostlar. Hmm, bak hatta seksen lira daha verip buna geçiş yaparsanız on beş bin yüz elli beş liraya hayırlı uğurlu olsun dostlar. <laughs> Tabii bir terabayt takıntısı olanlar da aşağı doğru inmeye devam edebilirler. Ben fazla inmeyeceğim. beş yüz gigabayt yeterli olur diye düşünüyorum. Evet dostlar, bin seksen p'de her oyunu oynayayım diyen arkadaşlar için ise zaten İtopya'da bulunan Modark iki sistemini hala öneriyorum. İçinde bulunan Intel Arc A yedi yüz elli ekran kartı dostlar, Intel'in yeni çıkartmış olduğu güzel bir ekran kartı diyebilirim sizlere. Ee, Nvidia'daki karşılığı nereden baksanız üç bin altmışa yakın dostlar. Hatta üç bin altmıştan bazı oyunlarda daha yüksek F P S veriyor. Biraz yazılımsal olarak evet geride Intel yeni çıkarttığı için sorunlar yaşıyor bu konuda ama ilerleyen süreçte üç bin altmışların önüne geçecektir dostlar. on bir bin liraya üç bin altmış sistem almışsınız gibi düşünün. Eğer takıntınız yoksa. İşlemcimiz tekrardan i üçün on iki bin yüz F'i zaten ekran kartına yetecek bir işlemci. Zaten daha önceki videolarda da önermiştim bu işlemciyi bu ekran kartıyla birlikte. Anakartımızı burada bu sistemi çok değiştirmenize gerek yok. Çünkü hani bir fark yaratmayacak. Zaten çok uzun süreçli bir bilgisayar değil. RAM'imiz burada on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz. İsterseniz burada bakayım fiyat performans başka bir şey var mı? Ya burada başka bir RAM'e geçiş yapılmaz. Burada geçiş yaparsanız C L on altıdan C L on sekize düşmüş olursunuz ama üç bin iki yüzden üç bin altı yüze geçmiş olursunuz. Yani isterseniz iki yüz lira verekten on iki bin liraya bu şekilde alabilirsiniz. Ekran kartımızı zaten söylemiştik. Kasamız altı yüz elli watt artı seksen. Kasamız gayet güzel. İleriye dönük bir kasa. M iki S S D olarak bakacak olursak dostlar kasamızda hemen bakalım. Ee, dört bin yedi yüze bin yedi yüz gayet güzel bir M ikimiz var. Okuma olarak güzel ama yazma olarak biraz zayıf kalmış. Burada isteyen arkadaşlar yandakine geçerse daha kaliteli olur arkadaşlar sizin için de en azından daha güzel oyunlarda okuma yazma hızı. Örnek veriyorum bir server'a girerken hem download kullanıyorsunuz hem de upload kullanıyorsunuz çoğu oyunda. Örnek veriyorum Rust gibi oyunlarda. O yüzden bence burada M L D'nin beş yüzüne geçin.
on dört bin beş yüz liraya bedavaya bir bilgisayar dostlar. Kaçırmayın bence. Hemen bir başka kasaya geçelim. Evet dostlar, piyasadaki bana kalırsa en iyi fiyat performans dört bin altmış sistemlerden biri. Şu anda Gaming Genter'de bulunan Imola dört bin altmış. İçinde Ryzen beş beş bin altı yüz var. Anakart olarak B dört yüz elli M K var. Ben B dört yüz elli M'leri sevmiyorum genel olarak ama yani eğer hani paranız B beş yüz elli M'e geçmeye yetmiyorsa gayet alınabilir. En azından günü kurtarmalık güzel bir anakart diyebilirim sizlere. İşinizi görür. Zaten muhtemelen maksimum performans da verir bu bilgisayarda size. Ama şahsi fikrim bin lira daha verip B beş yüz elli M'e geçin. En azından P C I Express dört sıfır desteğiniz olur. Ee, ekran kartımız dört bin altmış Asus'un. RAM'lerimiz üç bin iki yüz megahertz C L on altı on altı gigabayt. Güzel, fena değil. M ikimiz en azından üç bin beş yüz iki bin üç yüz. Bu da aynı şekilde. altı yüz elli watt artı seksen. Güzel bir kasamız var. Ee, Ryzen beş beş bin altı yüzde darboğaz yeme riski yok dostlar. bin seksen p'de her oyun oynayabilirsiniz. Ee, zaten başka bir yükseltme alternatifinde sizlere fazla para kilitliyor. Bir anlamı yok. Buradan kesinlikle bin lira daha verip buna geçin bence. En azından on dokuz bin liraya güzel bir sistemimiz olmuş olsun. Burada yani hızı arttırmaya gerek yok diyelim. Aşağı inelim. En azından beş yüz liralık farkla da mesela bakayım buradan. Hmm, yani geçiş yapılmaya hani fiyat performanslık bir şey yok. Yani ileride kasayı ben güncelleştireceğim derseniz, ekran kartı değiştireceğim derseniz yedi yüz elli watt'a geçirdikten sonra en azından power supply ve kasa olarak ileride bir sorun yaşamazsınız. Bu şekilde alabilirsiniz ama güncellemeyeceğim diyorsanız şu şekilde, şu haliyle de gayet fiyat performans. Kasanın olayı D D R dörtün en iyi anakartlarından birine sahip olması en azından. dört slot RAM ile birlikte istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Ama üç dört bin lira daha verip de D D R beş versiyonuna geçebilirsiniz. Hemen bir D D R beş versiyonunu da göstereyim dostlar sizlere. D D R beş dört bin altmış sistemlere bakacak olursak dostlar, karşımıza ilk çıkan kasamız yine Murat Gams'ın M G bir isimli kasası. İçinde Ryzen beş yedi bin beş yüz F'imiz var. Zaten güzel bir işlemci. dört bin yetmişe kadar besliyor her şeyi bin seksen p'de iki K'da. Asus Prime A altı yüz yirmi M K. Bu arada her şey dedim diye şimdi yorumlarda şey olmasın. dört bin sekseni beslemez. dört bin yetmişe kadar besliyor. Ee, anakartımız Asus Prime altı yüz yirmi M K. Bu da D D R beşin başlangıcı, güzel bir anakart. Fena değil. En azından ekran kartımız dört bin altmış. dört bin altmış da güzel çalışacaktır. Zaten çok da bir performans beklemeyiz zaten bu anakartlardan. Ama yine de D D R dörde bence bin basarlar hocam. Kişisel tercih olarak. dört bin altmış sekiz gigabaytımız var. Bu da zaten D L S S üç desteğiyle birlikte bin seksen p'de her şeyi oynatabilecek güzel bir kart. RAM'imiz burada tek slot on altı gigabayt. Belki iki slot olsaydı otuz ikiye tamamlamak mantıklı olabilirdi. yirmi üç bin liraya falan gelirdi. İnternet üzerinden veya bu site üzerinden tekrardan ekleme yapabilirsiniz. Ana, e, M iki S S'imiz ADATA'nın üç bin beş yüz üç bin. Hız olarak çok yavaş değil, en azından güzel. P C I Express dört sıfıra da geçiş yaptırabilirsiniz.
İsterseniz. Ee, kasamız altı yüz elli watt. Hemen bir özelleştirmesine girelim bu kasanın. Bakalım fiyatta indirme var mı, bindirme mi var? Hmm, bakalım anakartta herhangi bir değişikliğe gerek yok. İsterseniz hani U S B portu çoğalsın vesaire diyorsanız buradaki diğer anakartlara geçiş yapabilirsiniz. Yandaki port olarak daha fazla çeşitli sebepler bu anakartlar. Tabii size bağlı yine. Burada beş bin altı yüz megahertz'e geçilir bu arada. Bu mantıklı bir seçenek. Gayet iyi hem de. Zaten C L kırklar hepsi. <laughs> Yapacak bir şey yok. iki adet yapsak mesela ne kadar bindirecek? Yani iki bin liraya yakın bindirmiş oluyor. Bence internetten alın siz. Ama buradan beş bin altı yüze geçirin. Ona göre alırsınız. M ikiye bakacak olursak M ikide bir terabayta geçiş yapılır mı? Yani burada yine harici sitelerden almanızı tercih ederim. Yani yirmi iki bin iki yüz otuz beş liraya gayet alınabilir bir sistem. D D R beş güzel başlangıç. Fena değil. Önümüzdeki bir iki seneyi çok rahat çıkartacak bir sisteminiz olmuş olur. Hadi bir sistem daha bakalım dostlar. Ayrıca dostlar şu anda piyasadaki en ucuz dört bin yetmiş sistem hala Gaming Gen'de satılan Sunrise dört bin yetmiş sistemi alınabilirler arasında tabii ki de. Ee, içinde Ryzen beş yedi bin beş yüz F'imiz var. dört bin yetmişimiz var. Galax marka. Böyle bir insanlarla Galax markasına güvenmeme olayı var. Zaten bu duruma özellikle Gaming Gen Galax markasıyla birlikte anlaşıp iki yıl boyunca birebir takas imkanı sunuyor dostlar. Herhangi bir arıza vesaire yaşadığınızda direkt olarak sıfır ürünle takaslayabiliyorsunuz. Anakartımız A altı yüz yirmi M yine D D R beş. Sistem fena değil. RAM'imiz beş bin iki yüz megahertz. Tek bunlar beş bin altı yüz falan olsaydı daha iyiydi. Biraz çıtır F P S farkı koyuyor oyunlarda. Kasamız altı yüz elli watt. İleride hani ben kasaya değişiklikler yaparım, RAM eklerim, sıvı soğutma eklerim vesaire diyorsanız bunu yedi yüz elli watt'a çekmenizi öneririm. Bir de bu kasaya sıvı soğutma lazım dostlar. Haberiniz olsun. Bir bakayım burada sıvı soğutma ne kadar. Öncesinde bir RAM'e bakalım. RAM burada beş bin altı yüz megahertz'e geçmek mantıklı. üç yüz lira verin. Burada fiyattan kaçmayın. Hatta dolu dolu sistem yapalım bunu hemen. Hmm. B G'ninkine geçsek. Buradan buna geçeceğiz. otuz dört bin lira. yedi yüz elli watt kasamız olmuş oldu. Şey göremedim ya. Sıvı soğutmalar yukarıda kaldı herhalde. Hı. Şimdi buradan minimum iki yüz kırk milimetre yapmanız lazım. Yani bu sistemi alacaksanız gidin en azından iki yüz kırk milimetre şöyle bir şey çekerekten otuz yedi buçuğa tamamlayabilirsiniz. Harici sitelerden alacaksanız da otuz dört bin liraya gayet ucuz bir sistem dostlar. Bu videoluk bu kadar dostlar. Elimden geldiğince piyasadaki en iyi sistemleri gösterdim. Fiyat olarak şu anda çok bir değişiklik olmadığı için önceki videoma bakarak da en azından aradığınız hazır sistemleri bulabilirsiniz dostlar. Kendinize iyi bakın. Video işinize yaradıysa bir like atıp yorum atıp desteklerseniz sevinirim.